Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bu akşam bir hırıltı var kapımın önünde. Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan. Bu savaşın galibi Doktor Emre. Zombi çok yaratık var, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bu akşam bir hırıltı var kapımın önünde. Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan. Benim adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Emre. Zombi çok yaratık var, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.